Kesinlikle yani.
Kötü haberler çıkıyor bazen aklımda.
<laughs> Olabilir. <laughs> Hmm.
<laughs> Hobim.
Sanmıyorum.
Var ya.
Ben, benim yok diye biliyorum.
Yılan.
Umarım.
Yılan bir de şey. Krokodil neydi? Timsah.
Timsah. <laughs>
Kesin o ya.
Oyuna bağlı. Ama FIFA'daysak kesinlikle Buğra.
Kesin.
Ben biraz daha vurmalı, kırmalı. Call of Duty tarzı, Fortnite tarzı aynen.
Call of Duty falan oynuyor. Yanlış. Uykudan kalktığım gibi görüyorsun ekranda. <laughs>
Yani bu sezon bilmiyorum da geçen sezon bayağı uzundu saçlar. O yüzden biraz uğraşmam gerekti. U on dörtte oynuyordum, on dört yaşındaydım.
Allah kahretsin.
kırk, kırk sayı, kırk sayı bir <laughs> sayı atmışlığım vardı.
on dört ne ya?
O yüzden o geliyor aklıma benim.
Doğru ya. Yakalarız bir on senede bir tane daha inşallah.
Kesinlikle. <laughs>
İddia yaptık mı? Girdik mi hiç?
Ben senin üstüne iddia kazandım.
Ha.
Evet.
Ne iddiası?
Ee, Babuş'la maç yaptığımda FIFA'da sana üstüne oynamıştım.
Ha.
O iddia, kaybe iddia kaybetmedim.
Ben bir şey kaybetmiyorum. Yanlış.
Ancak kazandım.
Bende de bir şey yok. Çıktım.
Değil mi?
Ya idol, benim öyle çok fazla idol yok ama yani hoşlandım. Yani şey basketbolundan keyif aldığım oyunculara karşı oynadım. Kerem abiye karşı oynamıştım on yedi on sekiz yaşında. O Efes'te oynuyordu. Ben Ali Ağa Petkim'de oynuyordum. Onun dışında ee, Miloş'a karşı oynamadım. Bir iki kişi daha var da şimdi aklıma gelmedi yani. Ama oynamıştım var ya.
Ben de, ben de oynadım. Yani zaten iki sene oldu geleli EuroLeague'e. Ve idol değil de dediği gibi yani oyunundan hoşlandığım oyunculara karşı oynadım.
Kim mesela?
Ee, mesela bizim takımda örnek verecek olursak Vasa'yla e, Doğuş abi.
Yani doğru olabilir çünkü bence N B A o kadar realistik değil ya. Çok gerçekçi <laughs> değil yani. Çoğu takım yani bu çoğu takımın oyuncuları bizim Avrupa'da çok zorlanıyor.
Oraya
Geldiğinde burada da görebiliyoruz. Bizdeki basketbol bence Avrupa basketbolu daha gerçekçi, daha sert bir basketbol. Ben direkt Türkçe küfür ediyorum.
<laughs> Onlar öğreniyor.
<laughs> Öğreniyorlar onlar zaten. O ne diyor? Söylüyorum İngilizcesini. Doğru.
Hmm.
Yanlış mı? Sen bu heavy, heavy metal falan dinliyor bu.
Rock and roll.
Ya benim mecburiyetten olmuştu. Ben bonservisimi alamamıştım. O, ondan dolayı hani oynayamıyordum. Yani yıldız ya da genç senesi tam hatırlamıyorum. Bırakıyordum basketbolu. Bir sene, bir buçuk sene oynayamadım. Ondan sonra tabii ki böyle federasyonda bir şeyler bulundu böyle. Bir anda serbest kalıp tekrardan basketbola tutundum, döndüm yani. Ama çok ciddi ciddi düşünüyordum. Yok, benim de yok. Yanlış yerlere gidiyor bu.
Bence, bence bu soruya geçelim. <laughs>
Ben anlamıyorum abi, yanlış.
Ne demek ya? O kadın mı? Ne? O ne? <laughs>
Alınman lazım oğlum.
Hayır ya.
Bir şey çıkarman lazım.
Alı, alış, alıştık artık. <laughs> İlk, ilk sene belki biraz da şimdi alıştık artık yani.
Geçen kampta ölüyordun, <laughs> adam iki bağırdı sana, kendine gelemedin. <laughs> Bir de yan doğru şey yapıyorsun.
Yok ya, ondan değildi.
Ne? Kız arkadaşla mı kavga?
Hava, İtalya'nın havasıydı. Zalgiris.
Pana.
Tamam diyorsun.
Pana. Zalgiris de güzel. Zalgiris ama geçen sene de seyirciyle oynadık Zalgiris'te. Pana deplasmanı güzel oluyor. Ben iki üç kere denk geldim.
Burada
Eğer iyi seyircileri yani böyle hani sağlam geliyorlarsa o güne bayağı hem eğleniyorsun hem de güzel oluyor. Benim gördüğüm yani.
yani EuroLeague'de geçen sene geldiğim için hep yani seyircisizdi maçlar. O yüzden Pana diyeceğim ben de.
Fenerbahçe maçta da çok güzel oluyor.
Evet, olabilir. Evet, doğru.
Yani ben o yüzden de zevk alıyorum. Onlar da çünkü e, saha içi biletleri de çok fazla. Oradaki insanlar da böyle hani sahanın içinde sürekli. O maçlar da bayağı zevkli geçiyor. Yok ya. Ben netimdir yani, hiç söylemedim. Yanlış yani.
Tuzak soru muydu bu?
Erten'in bir sorusundan ben biliyorum yalan söylediğini.
<laughs>
<laughs> Net biliyorum. <laughs>